İzlanda'dan günaydın.
Evet, İzlanda'nın başkenti Reykjavik'ten herkese merhaba. Burası aynı zamanda ülkenin en büyük şehri ve nüfusun büyük bir kısmı burada yaşıyor. Ancak yine de oldukça küçük bir şehir. Yaklaşık 150 bin kişinin yaşadığı bir alan. Şehir merkezinde yer alan kilise ve Perlan Müzesi'ni gezmenizi öneriyorum. Şehrin iki büyük caddesi var. Burada ikonik olan bu kazaklardan alabilir, hediyelik eşyaların bulunduğu dükkanlara gidebilir, farklı lezzetlere ulaşabileceğiniz restoranlara uğrayabilirsiniz. Bir Viking tarafından kurulan Reykjavík, burada atalarına dair bir sürü hediyelik eşyayı da barındırıyor. Ancak şehir oldukça soğuk ve yağışlı. Özellikle benim gittiğim dönemlerde çok fazla yağış vardı. Yine de şehrin yakınlarında yer alan doğal güzellikleri mutlaka ziyaret etmelisiniz. Mavi lagünler, krater gölleri, termik ve volkanik alanlar bunların başlıcaları. Mesela burada saat sabah 8 ama hava oldukça geç aydınlanıyor. Yine de buna değerdi. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.